Hepinize arkadaşlar, ben Çınar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber en iyi ve sezon geldi arkadaşlar. Yani evet. Bugün arkadaşlar tek başıma oynama zamanım geldi, evet. Hiç kimse yok yani. Söz sesini açalım, evet. Yeni sezon korkunç öyküler, yani kit ya da falan filan şeyler var, evet. Sesini kısalım da. Videoyu yüklediğimizde gürültü oluyor harbiden. Çok gürültü olmuştu. Siz de görmüşsünüzdür. Aşırı gürültü oldu, evet. Tamam. Şimdi evet. Görevimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar, evet. Tam gaz devam ediyoruz, evet. Şimdi Kenji gelmiş. Ben satın almak istemiyorum çünkü benim param yok. O yüzden evet. Arkadaşlar ne alayım? Atış pozisyonu mu alayım yoksa sayı vuruşu mu? Sayı vuruşu. Ya da kalkan olsun ya. Arkadaşlar ne de kullanabilirim? Top savaşı mı? Çift hesaplaşma biriyle kullanırız, evet. Tamam, evet. Görevlere bakalım. Tamam. Burada evet. Ama şey seçeceğim. Blok. Aa, şey yok değil mi? Anladım. Bir dakika. Hemen bakmam lazım. Jesse var, tamam. Ben Jesse olurum. Şimdi hangisini seçelim? Kesin olur ya. Bu olur. Hadi olur. Arkadaşlar bu paranız varsa sezonu alın. Yani alanlar varsa da. Sesini kıstım. Çok fazla gürültü geliyor. Bot 47 mi? Az canı var. İnternet kasıyor, yapacak hiçbir şey yok ama kazanacağız. Hızlıca şimdi kazanacağız ama arkadaşlar bunu görüyorsunuz, internet kasıyor. Gösterdim size zaten. Biliyorsunuz çoktan. Hangi takımı tutuyorsunuz? O yüzden 300 abone olduğumuzda bir Ronaldo ve Beşiktaş vs Fenerbahçe atalım mı ya? 300 abone olalım ki Beşiktaş vs Fenerbahçe ile atalım. Olur. Bence olur. Ama 300 abone olduktan sonra atalım. 300 abone olur ki öyle yapalım. Evet. Bir dakika. Tamam, evet. Ultimi kullanacağım. Ben evet. Hayır, hayır. Yardım et, yardım et, yardım et. Uuu, taretimi yardım etti. Teşekkür ederim. Ay. At, çiz. Okumuyorum. Taşçız kral. Okuyamadım. Taş. Ya taş. Taşsız kral. Heh. Taşsız anlama gelmiyor abi de. Ay görev bitti, görev bitti. Tamam, son maç. Beni aldılar 8'i abi de. Heh.
Evet şu an arkadaşlar evet 200 400 abone. 247 aboneyiz. Doğru söyledim. Bizim amacımız en yükseğe çıkmamız lazım. Hangi takımı tutuyorsun? Dostum yorumları yaz. Ronaldo'ya mı seversin yoksa Messi mi? Of. Bu saymadı. Saymadı harbiden. Pekala. Neredesin sen? Sutu çok güzel. Eyvah. Aferin size. Sen de gitsene. Gir gir gir. Ortaya gir ortaya. Ha. Ha böyle ya. Böyle şey ol. Hayır. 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 Atamadım. Tamam. Bence Tik en hızlısı. Yani eyvah. Yap. Tamam. Hadi bakalım. Başımız sağ olsun. Hayır. Hayır. Git. Of. Ay. Oo, su. Hayır. Yes. Yes yes yes. Tamam. Gitti gitti gitti. Evet. B kaldı sadece evet. Ezik ağla gitti. O da gitti. Tamam. Şimdi buraya koyacağım. Buraya gelirlerse tamam oldu. Tamam bir alıştırma yapacağım. Olur. İşte bu. Tamam. Kenji'yi nasıl alacağız? Oo. Biraz 999'a düşmüş evet. Kenji güçlü mü yoksa diğer karakterler mi? Tamam evet. Sen ne demişti? Kurama mı demişti? Kesin. Tamam. İlk görevimizi yaptık. Evet. Bunlar kaldı. Bu top savaşında kullanabilir. Yes. Son hafta.
Ay. Hayır. Tamam, hızlandım. Hayır. Sen git. Oo, iyi oldu. Hileci 777. Hileci 777. Oğlum kolaymış ya. Aa, kolaymış. Leo Adını Lionel Messi yazsaydın. Tamam. Çok kişi hasar vermem lazım o yüzden. Düşman öldürüp hemen geliyor. Düşman hasar vereceğim. Tamam, bundan çıkalım. Çünkü saymadı oyun. Bunda mı neresi yoksa bunda mı? Öldüreme çok kolay ya. Bir test yapacağım ama ne testi olacağını hiçbir fikrim yok. Keşke senin de gelsin. Aa, Skipper. Diğer Sünger Bob sezona gittiyse anlamlar varsa. Tamam, oldu. Düşmanlar şey kale bayrağa yaklaşamıyorlar. Tamam, evet. İnternet. Hadi bakalım. İşlem kaçı başlıyoruz. Neredesin? Almışsın. Oo, çok yavaşlıyor. Ama internetim kasıyor, öyle yapamazsın. Tamam. Tamam. Ay, yapamadım. Oo. Oğlum az kaldı bence. Bence bunu kapatalım. Maç son maç olsun. Hesaplaşmaya geçelim. Eğer ki yapamazsak Sava. Sava adını Sava yap. S S R oynasana. Dur hayır. Emre. Tamam, neredesin buradasın? Oy, attım ileri. Tamam. Attıysan sıra bende. Çak. Gel buraya. Oo, çaktım onu.
Hayır. Aa, Miko niye sinirlendi? Orada kaos oluyor. Ay ya hayır ya. Ne yapıyorsun? Kazanacaklar birazdan. O interneti kasıyor, hiçbir fikrim yok. Çak. Hayır. Oo hayır. Oğlum görevim varsa hasar vermem. Tamam evet. Şimdi evet. Göstereceğim bir şey var evet. Onu sonra yapacağız evet. Kulüple etiket. Etiketler ne işe yarıyor yani? Onu da siz gelebilirsiniz yani evet. Zaten bir kişi kaldı sadece evet. O kulüp etiketi ne işe yarıyor bilmiyorum ama ha, denemesiz başarısız evet. Evet, hesaplaşmaya dönüyoruz. Hız olmazsa kalkana döneceğiz. Yok, kısıtlı oluyor ve sonra oyuna atılıyor. Mecburen tekrardan yapmak zorundayım evet. Olsun, başaracağız evet. Başaracağız, ben biliyorum evet. Sonsuza kadar internetin gitmesine de. Bakalım. Sonsuza internetin gitmesine. Ah. Tamam hayır. Tane var, tane var. Çak çak. Oo. Pes ettim şimdi. Onu yedim. Umut. Umut bu mu? Yok. Oo, son anda kaç. Bir dakika. Çak çak. Hayır. Hayır. Oy. Kesti Leon'u. Eyvah. Neredesin? Burası burası. Tamam. Neredesin? Burası mı? Burada mısın? Hayır, öldüm öldüm. Hayır. Dur dur dur. Gitme gelme gitme gitme. Hayır. <gasps> Çok iyi. Gördü beni. Ya. Hayır. Tamam. Köşe sıkıştırdı bizi. Ben geliyorum. Ye şunu, ye şunu, ye şunu. Hadi. Hadi hadi. Neresin, neresin, neresin? Eyvah. Eyvah, çalıkta bizi köşeye sıkıştırdılar. Bir dakika. Tamam. Bunlar esreriz mayonez. Gelin buraya. Biz eskiz.
Hayır. Hayır. Ay ye şunu. Ye şunu. Oo. Oğlum. Az kalsın da yedi beni ama bu ucuz kurtuldum. Tamam evet. Bunlar görev yeter evet. Bakalım başka görev var mı? Son görev evet. Son görevde baya fazla düşman öldürmen lazım evet. Mecbur Frank de yapmam lazım evet.